Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye şöyle buyurdu: Ya Ali, şu 5 şeyi yapmadan uyuma. Kur'an-ı Kerim'i hepsini okumadan, 4000 dirhem sadaka vermeden, Kabe'yi ziyaret etmeden, cennetteki yerini hazırlamadan ve küs olduğun biriyle barışmadan. Hazreti Ali, "Ya Resulallah bu nasıl olur" diye sorunca buyurdular ki 3 İhlas okumak Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek gibidir. 4 Fatiha okumak 4000 dirhem sadaka vermeye eşittir. 10 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve lehul mülkü lehul hamd yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir demen Kabe'yi ziyarete eşittir. 10 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim demen cennette yerini hazırlamana bir vesiledir. 10 defa Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubi ileyh demen dargın insanlara barışmış derecesinde mükafata vesiledir.